Evet Can, yeniden hoş geldiniz arkadaşlar bu arada.
Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada.
Ne yapıyoruz?
Evet. Evet, bugün Nether'a gitme vakti geldi artık.
Evet, Nether'a gideceğiz ama Batman portalı oluşturamıyoruz.
Olmuyor çünkü aşağı inelim.
Çünkü arkadaşlar şöyle gösterelim size.
Evet arkadaşlar, koy, siyah gördüğünüz gibi siyah koyunları üre-, üretiyoruz ama ne yazık ki o kadar yün çıkmıyor. Yani Batman yapacak kadar
Evet, siyah yün yapmak için çiçeklerden oluşmuyor.
mürekkep lazım.
Sadece mürekkep gerekiyor, biliyorsunuz ki yünle mürekkep karıştırdığı zaman siyah yün çıkıyor ama e, koyunlardan da o kadar elde edemedik arkadaşlar.
Aynen. Hem elde edemiyoruz.
Onu ilerleyen bölümlerde yapacağız.
Hem bu arada belirtelim, siyah koyunlarla birlikte siyah koyunları çiftleştirince her zaman siyah çıkıyor. Yani o, yani hangi şeyse.
Yani e, evet. Orası öyle de yani hemen büyümeleri var. Biraz daha oyunda vakit geçirmek gerekiyor arkadaşlar.
Aynen abi.
O yüzden ilerleyen zamanlarda yapalım onu. Hem başka yere kurum, kurmuş oluruz.
Evet.
Evet.
Şimdi biz ne yapacağız? Suyun altına.
Şimdi suyun altına yapacağız arkadaşlar. Öyle düşündük biz. Oraya bir cam e, fanus gibi bir şey oluşturalım Can.
Aynen abi. Biz başlayalım artık.
Evet.
Yani zaman kaybetmeden biz fanusumuza başlayalım.
Evet.
Nedir fanus?
Yalnız bu suyun altında iki kat daha e, yavaş vuruyor ya.
Aynen.
O yüzden arkadaşlar hani biz videoyu keserek siz sıkılmadan, yoksa on beş yirmi dakika sürmesin yani.
O büyüler, büyüler için.
Sadece burasıyla alakalı.
Aynen. Aslında biz zırhlara falan büyü falan basmamız lazım oraya giderken ama şimdilik
Onları sonra daha sonra yaparız. Bir görelim, açalım şuraya bakalım nasıl bir yere düşeceğiz.
aynen açalım.
Gerçekten merak ediyorum ben de.
Bu biraz uzun sürecek zaten.
Evet. Şuraları al Can, sende e, cam var mı? Ben cam var bende.
Abi cam, camları ya üretiriz ya, kum falan.
Kum vardı içeride.
Kum zaten dışarıda da var, dışarılarda da var zaten.
İstiyorsan sen onları birazdan pişirmeye git.
Tamam, bir şey birazdan pişirmeye gideceğim zaten. Evet abi. E, peki ne yapacağız peki Nether'dan sonra?
Nether'dan so no, sonrası yok ya.
Ya bun, pardon, bu, bu onuncu map var ya bundan sonra.
Gideceğiz, bakacağız şeyler. onuncu M P özel bir şey yapalım. Sürpriz olsun. Onu kendimiz yapmamız lazım.
Sürpriz olsun.
Can, videodan sonra olmazsa bir çalışalım şöyle neler yapabiliriz diye bir düşünelim.
Aynen. Düşünelim. E, köprü yapabiliriz, bir şey olabilir belki de ama de, hani belki de dev tarla işlemini başlarız.
Evet.
Öyle diyelim.
O da olabilir. Köprü e, yapı yapalım ya. Yapı paylaşalım ki M P'nin anlamı çıksın bence.
Yapı. Yani. Aynen abi.
Ama o da olabilir yani. Dev tarla da olabilir.
Olabilir. Bakalım. Duruma göre ne gösterir bakalım arkadaşlar.
Evet. Sen alıyorsun değil mi? Topluyorsun sen de aynı şekilde.
Topluyorum abi.
Tamam, şimdi camları buraya biraz daha kazacağız. Aşağıya doğru bayağı bir kazacağız hatta.
Kazalım abi.
Tamam, ondan sonra şey yaparız zaten. Evet Can, koydun mu onları sen?
Aynen abi, koydum ben oraya.
Tamam, onları da getir.
Getiriyorum abi. Ha, dışarıdan hem de kum, kum almaya gidiyorum ben bir yandan.
Tamam, sen kumları getir, ben aynı zamanda şuraları bir doldurayım. Yetmedi çünkü bu kadar.
Doldur abi. Hem ku-, şey cam da yetmedi zaten.
Tamam, sen yedek fırında pişirirsin onları. Onları al gel.
Aynen. Ben hemen başladım zaten.
Tamam, şöyle yavaş yavaş koyuyorum ben. Fanusu yapmaya başladık. Bunun dibine doğru kazacağız biraz daha.
Biz de ama iyi aslında, bir yandan da iyi yere kurulmuşuz abi. Hem deniz var hem kum falan, hepsi bir arada.
Evet ama şey sit öyleydi ama sitte genel olarak sol tarafta hiçbir şey yok. Bayağı uzaklara gitmemiz gerekiyor. Biraz böyle düzlük bir arazideyiz.
Aynen. Bir öyle ama bence bizim biraz daha harita, yani yaratık haritası gibi bir şey olmuş, öyle söyleyeyim. Mob haritası.
Ya vallahi bilmiyorum yani. Bu zaten on iki birden kalma bir sit.
Aynen. O peki sorun çıkarmaz herhalde değil mi ileride bize ya?
Yani aslında güzel bir sit ama Bir de bundan önce de açtığımız vardı, hatırladın mı?
O güzeldi ama bozuktu, çok bozuktu.
Evet.
Onda şey çıkmıyordu ya, bazı öğeler falan çıkmıyordu.
Evet, sen topluyor musun bu arada?
Köpek bile bulamadık herhalde biz ona.
Şimdi buradan mı girelim?
Kaç kaç günlerce aramıştık.
Aşağıdan mı? Can istiyorsan şeyden girelim ya. Evden girelim biz buna ya. Hiç buradan girmeyelim. Direkt evden girelim.
Aynen, evden, evin altından biz kazalım oraya. Ben hala, evet, hala bununla uğraşacağım.
Hiç buradan yapmaya gerek yok.
Kum, kumlar bayağı uzun sürecek herhalde ya bu gidişle.
Bu şeyde suda biraz zor, zor oluyor ya.
Zor oluyor aynen.
Kaç saat uğraştık bilmiyorum ama bayağı oldu. Şunları da halledeyim Can.
Ha, alet bizim botlar da burada hala duruyor ha.
Bot ne? Ha şey mi?
Ha neydi o? İşte ya söyle.
Anladım, yarış yapmıştık.
Ha, yarış yaptığımız şeyler.
Şunu camları tekrar dizeyim.
Tavuklar bile duruyor. Nasıl oluyorsa.
Tavuk ne ya? Biz hiç tavuk biriktirmedik ki.
Orada tavuklar duruyordu.
Dışarıda vardı.
Tavuklar duruyordu. Hala tavuklar duruyor.
Dur şunu da böyle yaptım. Burayı kapatacağım şimdi boşlukları. Aşağıya doğru kazacağız arkadaşlar.
Ama güzel oldu o ya.
Ondan sonra zaten direkt nether portalı açmaya gidelim Can aşağıya.
Aynen abi.
Burayı beraber aşağı ineceğiz yalnız. Kazmamız gerekiyor. Sen camları getir. Daha sonra devam edeceğiz.
Camları ben atmaya gittim şimdi. Eve gidiyorum da. Eve gideceğim, orada camları koyayım.
Evet şöyle. Şurada cam kalmadı Can. Cam lazım.
Valla iki, bir altmış dörtlük bir de otuz dokuzluk yani şey yaptım.
Cam lazım Can.
Tamam, ben camları atıyorum şu an fırına.
Cam getir, cam getir.
Bir altmış dörtlük attım.
Cam getir. Evet Can. Ne yapıyoruz? Koyuyoruz mu artık? Hadi gel bakalım.
Evet abi, artık vakit geldi.
Evet.
Nether'a gitme zamanı geldi. Bu arada yok lan, ne aşağısı, dümdüz gidiyoruz oğlum.
Gel buraya. Aşağı in. Ya unuttum, gel.
Aynen.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fanusumuzu yaptık. Nedir fanus? Yani nether portal değil, nether fanus.
Nedir fanus mu? Neyse gel şuraya ben koyuyorum Can obsidyenleri. Sende çakmak var değil mi sende?
<laughs> Var abi, çakmak var.
Tamam. Dur oğlum, burada beş tane var değil mi lan? Ben hiç hesap etmeden baktım.
Ya oğlum fark etmez zaten, hepsini katlasak da oluyor.
Tamam oluyor.
Ben şuraya bir ateşimi yakayım.
Oluyor değil de eşit olması lazım bir şekilde.
Hazırlık ateşleri.
Bir dakika, evet. Şimdi tam denk gelmiş Can, ben hesap ettim. Allah'tan hiç ona bakmadan girdik ama iyi ki de düzgün çıkmış. Tam da sonuna kadar denk geliyor Can. O...
Ha, tam düzgün olmuş ama.
Olmazsa onun da kenarlarına şöyle bir cam koysan.
Aynen. Cam koyarız, sen bir yap da bir bakayım şöyle.
Tamam bir dakika şunu koyalım. Ben yanlışlıkla obsidyen falan atmayayım.
Ben sana hem göz hem arkadaşlar da görsün diye bekliyorum yani. Camı da yaparım.
Bekle bir dakika.
Tamam.
Şunu atayım. Şuraya iki tane daha koyacağız.
Evet.
Şuraya bir tane daha doğ- daha doğrusu. Şuraya salla. Hadi bakalım. Ulan niye atmıyor?
Salla abi.
Koyuyorum.
At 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 at. Koy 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 koy.
Koyuyorum.
Yukarıdan koy.
Şuraya da bir tane daha. Şimdi şuraya bir tane aşağıya ineyim.
İn abi.
Hazırsın değil mi? Çakmak var.
Var var.
Ama şey camları koy ilk. Dur düzgün gözüksün.
Camları mı? Tamam bir, bir göstersen de attın.
Tamam şu kenarlara cam koy.
Güzel.
Sola ve sağa.
Kenarlara cam mı? Tamam koyalım.
Anlamıyor musun?
Anlıyorum anlıyorum ya.
Sola sağa bak.
Ya tamam bakıyorum ben sana bakıyorum şöyle bir.
Oğlum sola koysana.
Tamam koyacağım ya.
Ne bakıyorsun?
Bakıyorum Allah Allah.
Tren miyim Can ben?
iki, üç.
Tren miyim Can?
İnek miyim ben?
<laughs> Neyse şu lan ne yapıyorsun, öyle değil ya.
Ya tamam kırdım ya. Kırıyorum işte şu an. Sil.
Oğlum bende şey var lan, ipeksi dokunuş var.
Ya olsun ya. Kum mu yok? Kum buluruz.
Ya oğlum camları alıyordum ben onunla en azından. Kazma falan ama olsun.
Evet arkadaşlar.
Evet yak.
Az kaldı. Yakıyorum arkadaşlar.
Can yak. Hadi Can.
Yakıyorum, yaktım.
Yak.
Yaktım.
Yak.
Yaktım.
Yak. Evet şimdi
Yaktım, evet. Zaman geldi. Sesleri duyuyor mu?
duyuyoruz. İçeri girme vakti Can. Atlıyorum ben.
Atla abi. Atlıyorum.
Hadi bir, iki, üç.
Hop bir, iki, üç.
Sese bak ya.
Oo.
Sese bak ya. Evet giriyoruz beyler.
Evet girdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Cehenneme geldik Can.
Hadi bakalım.
Önce bir yüzü besmele.
Cehenneme geldik.
<laughs> Neyse devam.
Oo senin adamlar.
Aç oha ne hey hey.
Oo hemen magma küpleri göründü bile ya.
Hey. Lan şunları bir çakalım ya.
Çakalım çakalım gel. Yalnız benim şu an bir tablette sorun oluştu da.
Bir dakika gel.
Yani sağa sola dönerken e, biraz sorun yaşıyorum.
Ne oldu?
Niye böyle oldu ya?
Gel.
Neyse.
Şey lan çamura basma oğlum ya, ağır gidersin o yüzdendir.
Aynen. Biliyorum da.
Çamur diyorum ya işte neyse.
Hayır hayır işte ya. Tamam neyse.
Lan oğlum niye vuramıyoruz?
Hay al. Oğlum ben basmıyor ya.
Şu çak şuna ya, vur şuna ya.
Basmıyor basmıyor benim şey.
Nasıl basmıyor lan?
Basmıyor nedense.
Nasıl basmıyor?
Ne bileyim sağ sol yapıyorum, ileri geri yapıyorum.
Allah Allah neden?
Bilmiyorum tabii bir sorun oluştu da anlamadım.
Ya neyse vur şuna ya.
Ya bu şeyle alakalı galiba ya.
Ya vur ya, yumruk at o zaman.
A- Ağla ilgili mi oluyor? Ne oluyor? Lag'a giriyor sanırım, ondan oluyor.
Ay, lag olabilir evet.
Bak vuramıyorum.
Şuna vur.
Bakıyorum öyle kaç saat mal mal ya.
Devam eder misin Can?
Tamam tamam devam ediyorum. Hadi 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 kesiyoruz kesiyoruz.
Devam eder misin? Bağırma, bağırma Can, kulağım gidiyor.
Bu arada magma kremi falan mı çıkacak? Bakalım şöyle, magma krem çıktı herhalde ya.
Çıkması lazım. Ya hepsinden çıkmayabilir.
Aman aman abi. Ona vurmayalım.
Lan arkadakini vurma.
Ona vurmayalım. Ona vurmayalım.
Hangisini? Vursana ya şuna.
Ona vurmayalım. Hayır diğerine vuruyordum az kalsın.
Tamam dur tamam. Bir, ben bir tane şöyle bir öldürmek istedim de bir dakika.
Şimdi biraz düzeldi de iyi oldu.
Can şöyle bir gidelim lan. Bununla uğraşmayacağım. Bir bakacağım.
Aynen abi. Bakalım.
Gel.
Bir dakika yemeğini ye de. Burada zaten açlık sorunu oluyor biliyorsun.
Ne yemeği ya? Ne yemeği ya? Benim karnım tok.
Aa bak üç tane magma krem çıktı.
Bak burada lav varmış. Az kalsın düşecek.
Bu arada ben bir şey diyeceğim. Artık karlı yerler bulabilir miyiz acaba ya?
Bu map'te şeyde karnım map olacağını zannetmiyorum. Gel buraya. Hadi bakalım.
Bakalım.
Gelsene oğlum.
Geliyorum ya, ben seni bekliyorum.
Bir dakika şuralara bir meşale atalım olmazsa.
Sen at torçunu. Benim zaten bir, biraz sorun olmuştuğu için.
Bak Türkçe konuş. Hiç sevmediğim şey ya.
Ne yapıyorum ben? Yabancı mı konuştum?
Torç morç.
Kendin dedin torç. Ben mi dedim?
Oç moç. Bunlar hikaye. Sen Türkçe konuş.
Aynen hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi.
Aa bak şu an şunları alalım lan.
Amcalar da burada.
Can bak bak şimdi Silk Touch var bende.
Ne var oğlum orada?
Bunları kırmadan alabiliyoruz.
Aa, abi ben sana sorun oluştu dedim ya. Yok abi bende öyle bir şey çıkmıyor. Sen orayı kırıyorsun, normal şey çıkıyor. Glowstone muydu bu?
Hadi ya.
Bak çıkmıyor bende.
Olmazsa Nether portaldan bir daha gir çık.
Aynen bir dur bakayım.
Ha şimdi şimdi büyülüyle kırıyorum ya ben. İpeksi dokunuş var ya, buna da hile diyebilirler ha.
Evet.
Bazı kişiler var ya hile diyorlar.
Aynen.
<laughs> Hani yok onlara vuruyorsun direkt çıkıyor falan.
Bak gözükmüyor. Bir bekleyeyim de düzelecek mi diye. Ondanmış. Az önce hani vuramıyordum ya.
Ama ben fark ettim ki Minecraft Pocket Edition'ı e, değil de şey Minecraft'ı bilmeyen çok kişi var.
Var var.
Ve bilmediği halde yorum yapan da insanlar gördüm yani. Düşün.
Var ya. Ha, ya Hunger Games oynuyorlar sadece.
Ayıp.
O yüzden bilmiyorlar.
Yani neyse bu elimizdeki ipeksi dokunuş. Bununla büyülü olduğu için aynı şekilde alabiliyorsunuz.
Aynen. Sen bak sen oraya kırıyorsun, bende hiçbir şey yok. Gözükmüyor yani. Ben en iyisi geri döneyim şöyle.
Bunları alıyor mu lan?
Neyi alıyorsun oğlum? Bende yok ki, gözüken bir şey yok.
Bunları niye alamıyor?
Bunları direkt şey, abi şey demirle vuruyorum lan. Ne sallamıyor diyorum ben de ya.
Demirle vuruyorsun ya. Ben bilmiyorum zaten şu an görmediğim için orada ne var ne yok diye.
Sen neredesin?
Neredeyim? Ben en iyisi geri döneyim abi. Ben şeyden Nether'dan geri döneyim.
Nasıl geri dönüyor? Gözükmüyor mu hala?
Gözükmüyor. Yok ben girip gelmedim de şimdi gidip geleceğim.
Tamam git gel. Bekliyorum hadi.
Bu arada aç kalmışım ya. Neyse yerim birazdan.
Böyle hatalar. Ha bu arada on üç nokta bir geliyor. Çarşamba ya da perşembe miydi? Ne zamandı lan?
Aynen öyle bir şey. Çarşamba ya da Perşembe minecraft p indir nokta com'dan e, çıkar çıkmaz indirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, on üç nokta bir gelmeyecek, gelmeyecek diyenler vardı. Yok öyle bir şey. Gelecek tabii ki de. Açıkları var zaten. Kapıları açıp kapatıyoruz.
Kapılar
Kapılarda sorun var. Oo.
zombi çat diye geliyor, önümüzde doğuyor.
Daha neler neler var. Yani.
Şeyde evin içinde şeyde çıktı.
Sen oradan girip evet, sen oradan girip çıkınca oyun kasıyor biraz ha.
Enderman da çıkıyor bazen.
Fark et.
Abi ha bak düzeldi. Şimdi ben az önce zaten magma küplerine vuramıyordum.
Tamam. Gel.
Bir sorun oluşmuştu anlamıştım ama böyle bir şey olacağını anlamadım.
Ben gidiyorum. Şöyle bir keşfe geliyor. Gidiyorum canım, gel.
Tamam abi hadi.
Gel.
Keşfe gidelim artık. Hop.
Şunları da alayım da şunlardan redstone'da yarıyor biliyorsun.
Al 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 al. Bu arada hem artık e, ateş yakabiliriz biliyorsun değil mi? Devamlı yanan çakmaklı.
Evet. Evet.
İyi oldu bu. Bir yandan. Hani o bizim bir tane fanusun önünde şey vardı ya, cam vardı. Oraya ateş falan yakmayı düşünüyorduk. Olmamıştı. Şimdi yaparız artık.
Arka tarafı değil mi? Suyun arkasına.
Aynen arka tarafa. Biraz güzel gözüksün diye, hani canlılık olsun diye.
Tamam, şunları alıyorum ben Can. Bakın bu.
Al abi ben de alıyorum. Hem görsün arkadaşlar da.
Ee, şimdi benim anlamadığım, bunlardan üç tane mi dört tane mi gerekince bir tane lamba yapabiliyorduk bu yanan şeylerden ya, taşlardan.
Nasıl yani?
üç tane. İçinden kaç tane çıkıyordu onun? üç tane çıkıyor galiba. dört tane de mi yapabiliyorduk tekrar oluşturmak için?
Evet. Dört tane. Aynen dört tane de.
Ama demek ki silk taşla almak daha mantıklı.
Tabii canım.
Bir kere de yapabiliyorsunuz. Ya daha kâra geçiyor.
Her zaman siktir.
Gel buraya. Oğlum burası uçurum lan.
Ya zaten
Aşağıda lavlar var. Can çok kötü bir yer.
bir, bir yandan sonra levelin varsa zaten muhakkak, yani seviyen varsa artık ben biraz şey yapayım ya, makasla.
Gel. Gel.
Mantar, mantar ağacı falan dikmek için.
Ya ne mantarı ya. Her yerde var onlardan.
Ben mantar olsun ya şimdi hani hiç almadığımız için.
Nether'dan mantar aldık onu koyduk mu diyeceğim. Can!
Ne? Ne oldu?
Çabuk buraya gel.
Ne oldu oğlum? Geliyorum.
Gel gel.
Bekle, çamura bastım ya, boka bastım.
Gel.
Bekle, boka bastım, gelemiyorum. Dur şunu da alayım.
Sen görmedin daha, bir dakika. Oğlum burası lav lan.
Görmedim.
Çabuk buraya gel.
Ne oldu oğlum ya, ne var? Oğlum bak benim bokun içinde sürükleme.
Gel gel bak. Baksana oğlum. Görüyor musun?
Abi bu sırat köprü köprüsü mü oluyor?
Evet, sıra köprüsü. <laughs> Ya manyaksın lan. Gel işte, gördün mü?
<laughs> Gördüm abi. Kale, kale çıktı abi. İyi oldu ya.
Bakalım bir dakika, oradan belki değildir. Sadece öyle.
Oğlum var ya kırk yıl arasak şimdi hemen bulamayız ha. Anında aynen.
Süper oldu bu. Tabii o doğru yani, varsa orada arka, arkada ne olduğunu göremiyoruz şu an.
Aynen.
Şuraya bir doldurayım. Gitmeyelim mi acaba?
Doldur.
Can olmazsa gelecek bölümde gidelim buraya.
Gidelim ya.
Oğlum girmeyelim lan oraya.
Aynen ben ben
Belki elemanlar oradadır.
ya bir gel bir bakıp gelelim ya. Eleman olsa ne olacak?
İyi tamam, bir dakika.
Ben geldim, şöyle bir durayım. Şimdi abi neydi onun ismi?
Karşıda bir şey gözükmüyor lan.
Ee, kaleye gireceğiz de yalnız zırhlar falan çok kötü ya. Ne yapsak?
Oğlum bak, kale olmayabilir yani.
Ben zaten şu an bir şey atmıyorum.
Sadece öyle yolda olabilir.
No, ne olur ne olmaz yanlışlıkla basarım.
Olabiliyor. Şunu koydum.
Zaten şey vardı az önce, lag vardı.
Şöyle şuralara koyayım.
Koy koy abi, ben de şuraya atmaya çalışacağım ama.
Lan.
Ne oldu?
Oğlum düş.
Lan bu ne?
Lan.
Ne oluyor?
Oğlum ne vardı lan? Lan. Lan kaç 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 Can.
Lan ne oluyor?
Can kaç, gaz geldi. Can vur ona, vur şey vur. At, attığı şeye geri tektir anasını satayım.
Ne oldu?
Geri tek.
Hani oğlum nerede? Ben göremiyorum ya.
Lan arkanda arkanda. Lan atıyor.
Lan amcaoğlu.
Atıyor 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 atıyor.
Atıyor, vuruyorum zaten. Bana vuruyor.
Lan vur şuna ya.
Adam beni aşağıya vuruyor. <laughs> Düşürüyordu ya.
Lan geri dönmüş.
Oğlum nereden çıktı lan?
Lan oğlum çak. Allah kahretsin. Can senin yüzünden var.
Hop. Allah bana yine vurdum. Vuramadım.
Can kaç, Can kaç.
Kaçıyorum abi, kaçıyorum.
Can.
Zaten yedik. Yedik üzerimize.
Bir dakika. Bir dakika. Dur bir daha atacak o. Tamam şimdi kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç.
Foka bastım yine, kaç.
Bir şey yapalım ya oradan geçmek için.
Ya biz oraya geçmek için yapalım da bir ilk başta üzerimize geldiğimiz zırha bak ya Allah aşkına.
Olsun oğlum, ne yapacak ya? Bir şey yapmaz ya. Ölsek ne olur, ölmesek ne olur ya. Bu hayatta.
Köylü gibi geldik ya, yürü.
Yani geç.
Yürü Allah aşkına, köylü gibi geldik buraya.
Yukarı çıkacaksın. Oğlum çıksana, neredesin? Bir daha bakayım mı? Gitti mi o?
Ya bilmiyorum, bir, bir git bakalım.
Gitti galiba lan.
Ben Nether'a doğru gidiyorum şu an yani portala.
O nasıl kayboldu lan birden?
Ka- geri gitmiştir ya.
Nerede o?
Geri gitmiştir de ben seni bekliyorum hadi.
Yok gözükmüyor. Can tamam, bir daha buraya geleceğiz ha.
Ya geleceğiz ama yani <laughs> üzerimizdeki bir şey yok yani bildiğin.
Gelecek bölümde oraya geçelim.
Yani zırhla şeyle demirle geliyoruz yani, bu ne böyle?
Aynen. Şöyle bakayım mı? Yok Can, gitmiş o. Tamam bir daha geleceğiz Can oraya.
Tamam.
Onun ağzını yüzünü edeceğim Can.
İlk başta biz madenlere inelim de yani bir bulalım artık bundan sonra. Gelecek bölümlerde zaten bakarız.
Tamam. Şimdi geri dönelim.
Geri dönelim abi.
Oğlum yapıştım kaldım ha.
İstersen bugünlük de bu kadar olsun yani.
Bu ne lan?
Nether'a geldiğimizi en azından gösterdik.
Dur geri gön, geri döneyim. İçeriden çıkayım bir.
Geri dön abi.
Bekle geliyorum.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bu kadar olsun arkadaşlar. Gelecek paylaşım var.
Gelecek bölümde map paylaşımı var. Unutmayın, Can, CanPlay kanalında oluyor map paylaşımı.
Çarşamba günü de Minecraft P geliyor yeni.
Evet arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.